Merhaba arkadaşlar. Bugün de kepçe kuracağız. Evet, hatırlarsanız geçenki videomuzda Aybars'ın maket ekskavatörünü kurmuştuk. Diğer videomuzda da kepçe yapacağız demiştik. Evet, şimdi başlayacağız. Aybars yine her zamanki gibi çok heyecanlı çocuklar. Hadi bakalım. Oo, bu kepçenin de bir sürü parçası varmış Aybars Ege.
Hmm. Evet, bunun tam yetmiş parçası var.
Oo, ne kadar çok. Sanırım kocaman bir kepçe bizi bekliyor Aybars. Hadi bakalım babası.
Evet. Anne bak balon patlamış.
Balonu mu patlamış? Bakayım. Aa, neden patladı anneciğim balon?
Çünkü yağmurdan dedi patlamış.
Ne diye anlamadım. Aa, gördüm, evet, orada patlamış. Sanırım artık zamanı dolmuştur. O yüzden patlamıştır bebeğim.
Evet.
Hadi bakalım Aybars, sen de babaya yardım et.
Evet, şimdi nasıl yapacağız bakalım.
Tamam, ben de yardım edeyim.
Bir tane bundan.
Haydi başlayalım.
Anne.
Efendim oğlum.
Çekiç geldi.
O ekskavatör içinde anneciğim. Bunun için galiba çekice gerek yok ki, içine koymamışlar. Bu şekilde kurulacak. Hadi sen de babaya yardım et oğlum, hemen kuralım. Çok merak ediyorum ben. Nasıl bir kepçe çıkacak? Burada gözüken kocaman bir kepçe. Bakalım burada ne çıkacak?
Anne bak, parmaklarıma bak.
Ne yaptı? <laughs> Ay, ne yapmış Aybars kendine öyle? Kepçenin parçalarını parmağına takmış. Ne güzel olmuş öyle.
Anne bu, bu kepçenin kepçeni. Kepçe. Anne bak.
O da ne?
Kepçe.
Ha, kepçenin kepçesi. <laughs>
Evet, kepçenin kepçesi.
Doğru.
Anne bak bir bunun kepçenin camı.
Ne anneciğim o?
Kepçenin camı.
Kepçenin camı.
Anne buna İngiliz anahtarı.
Evet, onlar da İngiliz anahtarıymış.
Bye bye.
Evet çocuklar. Hemen hemen bitti sayılır. Şimdi tekerleri takıyoruz. Kepçemizin tekerleri. Aybars çok mutlu oldu. Son halini görünce heyecanlanacak Aybars. Çok heyecanlanacak. <laughs> Ay tipe bak, tipe bak, tipe bak. Anneciğim merak ediyor musun kepçenin son halini?
Evet.
Hadi bakalım. Ekskavatörle kepçe arkadaş olacaklar.
Evet.
Ne yapıyorsun sen? <laughs> Çok heyecanlandım mutluluktan Aybars'a bakın. Hadi bakalım. Tekerlerimiz takılıyor. Şimdi o ne? Kepçenin ışıkları mı?
Evet, kepçemizin ışıkları.
Aa, kepçenin yeşil ışıkları Aybars, gördün mü?
Evet, yeşil ışıkları.
Evet.
Düğmesi var mı?
Bilmiyorum anneciğim, bitince göreceğiz. Hadi bakalım babası.
Baba onun düğmesi var mı?
Bunun düğmesi yok.
Aybars ne yapalım biliyor musun? Kepçe ile ekskavatör yarış yapsın, olur mu? Hangisi daha güçlü acaba? Bence kepçe. Sence?
Ee, e, sen de esnafı.
Hangisi? Ekskavatör mü güçlü? Yoksa yeni hazırladığımız kepçemiz mi?
Ver onları da.
Yaşasın. Hadi bakalım. Çok güzel oldu.
Bunun, bunun ya, bunun düğmesi mi?
Hı hı.
Evet anneciğim, yeşil yeşil ışıkları varmış ya kepçenin. Bayıldım ben bu kepçeye. Benim olmalı bu kepçe.
Oo, Aybars.
Hayır, bunun ama.
Kepçen çok güzel oldu oğlum.
Uhuhuhu. Ve işte kepçemiz hazır.
Aa, şunları da yapıştıralım mı?
Evet.
Ay kepçenin stickerları da mı var?
Tabii.
Haydi bakalım.
Buldozer diyor.
Maket, blok, kepçemizi de hazırladık çocuklar.
Ah, değişmiyor.
Oo, çok güzel bir kepçe.
Getir Aybars.
Stickerların hepsi yapışsın. Bakın şöyle kepçemize arkadaşlar.
Ben de biraz esnafı vereyim.
Hadi bakalım. Al sen de ekskavatörünü. Ekskavatör daha büyükmüş bu arada Aybars.
Hayır, esnafı küçük, kepçe küçük.
Ekskavatör kepçeden daha büyük. Uhuhu, çok güzel oyuncaklar.
Bir saniye.
Evet ve işte kepçemizin son hali.
Şun, şu.
Al Aybars kepçeni göster bakalım hadi.
Hı.
Al eline kepçene bakalım. Göster. Arkadaşlar çok tatlı oldu, gördünüz mü? Yaşasın. Evet. Hem ekskavatör hem kepçe. Aybars ikisiyle çok güzel oyunlar kuracak değil mi oğlum?
Evet.
Hadi bakalım o zaman. Bay bay yapalım arkadaşlara.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.